Merhaba Gülcan Hocam.
Merhabalar Ceren'cim.
Ee, gündem çok sıcak. Ee, o yüzden biraz onunla ilgili konuşmak istiyorum. Onun üzerinden ilerlemek istiyorum. Bir e, halk otoriteye neden bazen sessizce boyun eğiyor, bazense sokaklara dökülüyor? Bu burada geçişin psikolojik eşiği sizce ne, siz nasıl yorumluyorsunuz bunu?
Yani şimdi bir kere bunlar bir miktar sosyolojinin alanları. Bunun altını çizmek lazım.
Hı hı.
Fakat e, sosyoloji ve psikolojinin birbirine çok e, yakınlaştığı, çok iç içe olduğu, hatta ancak bir arada okunduğu zaman doğru okunabildiği bir süreci geçiriyoruz biz. Çünkü yani sokak otomatik olarak sosyoloji ve halkın e, yaygın e, muhatap olduğu duygunun e, bireye dönüşü çok net hale geldi. Yani sokak kaygılı, ben kaygılı.
Evet. Evet. Hı hı.
Böyle çok. Pandemi gibi.
Hı hı.
Şimdi buradaki eşik kabaca bakıldığı zaman aslında hani biz ona toplumsal kaygı diyoruz ya. Kaygı birkaç şeye yol açıyor. Kaygı her an kötü bir şey olabilir demek ve aslında iki tane temel refleks ile karşılık bulur. Bir, kaç. Her an kötü bir şey olabilirse otomatik olarak kaç. İki, e artık dayanılmaz yani her an her an her an ne olacaksa olsun git. İki tane temel refleks var. Yani Türkiye'ye şöyle bir baktığımız zaman daha daha mutsuz, giderek mutsuzluğu artan bir ülke. Çünkü aslında mesela toplumsal kaygı da işte ekonomik olarak çok zorlu dönemlerde, adaletin daha güvenilir olmadığını düşündüğümüz dönemlerde çok yüksek bir hale doğru geliyor. Ve daha daha tedirgin, daha tekin hissetmeyen, sıklıkla daha böyle içeri doğru kapanan gruplar ortaya çıkıyor. Yani aileler kendi içinde daha yakınlaşıyor ama daha kapanıyorlar gibi.
Hı hı.
Burada ne tetikliyor da kaygı eylemsizlikten eyleme doğru geçiyor, değil mi?
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani kaygı hissettiğin herhangi bir durumu, uçağa binmekle ilgili çok kaygılı olduğunu düşün, değil mi?
Hı hı.
Binmeyebiliyorsun, sonra günün birinde biniyorsun.
Kaçmak, evet. Hı hı.
Şimdi sıklıkla artık hani mecburi düğmeye basışlarla, bizim gibi aslında kaygıyla şerbetlenmiş toplumlarda mesafe çok uzun. Yani kaygının düğmeye basma mesafesi çok uzun. Çünkü biz zaten otomatik olarak her gün kötü bir şey olmasına uyumlanmış, alışmış ve tırnak içi kaşarlanmış, bizim tabirimizle ise duyarsızlaşmış bir milletiz.
Hı hı.
Yani bir gün yangın oluyor, öbür gün işte üç kişi hukuksuz bir biçimde tutuklanıyor. E diğer gün deprem oluyor, ondan sonraki gün bir tren kazası oluyor.
Ve bütün bunlar olup biterken bunların oluşlarıyla ilgili bir daha olmayacaklarıyla ilgili bir güvenlik duygusu bize gelmiyor. Çünkü bunları yapan insanlar, bunların olmasına sebep olan insanlar herhangi bir ceza ile pek karşı karşıya kalmıyorlar.
Evet.
Ve dolayısıyla önümüzde bu ve buna benzer muhtelif e, endişeli yaşam olayı olacak. Ve hep olmakta. O yüzden biz e, kaygı konusunda çok yükseğe çıkana kadar e, limitimiz çok hareket eden bir millet değiliz. Orta Doğu öyle değil zaten. Çok yüksek olan ne? Şimdi insanın hep e, ötekine olanın kendisine olmayacağıyla ilgili bir böyle sinsi ve çok egosantrik bir e, kendini koruma mekanizması vardır.
Hı hı.
E, şimdi tabii artık öteki öteki kalmadı. <laughs> Yani gün sonunda şöyle bir bilgi geldi. Finansal olarak, itibar olarak e, korunaklı olmayabilirsiniz. Böyle bir bilgi akıyor. Yani en azından toplumun okuduğu bu. Toplum böyle okuyor olup biteni.
Hı hı.
Toplumun bir kısmı böyle okuyor. O bir kısmının da böyle okuduğu vakit verdiği bir reaksiyondur. Ve tabii aynı zamanda daima umut içerir. Bu çok mühim. Kaygının, toplumsal kaygının arttığı yıllarda ülkelerde standart olan davranış biçimleri var çalışmalarda. Bir kere gençler göç ediyorlar.
Evet.
Yani bolca göç ediyorlar. Şey, arkadaş ya da aileler daha içlerine kapalı yaşamaya başlıyorlar.
Dışarıdan bir güven yok çünkü.
Evet evet böyle gettomsu yaşam alanları oluşuyor. Yani işte sınırlar, fiziksel sınırlar. Atıyorum Bostancı'yla bilmem Üsküdar arası.
Hı hı.
Üsküdar demeyeceğim, bayağı gideceğim.
<chuckles> Karşıya geçelim.
Ee, ve e, yani bayağı fiziksel sınırlarda.
<chuckles>
Çünkü aslında toplumsal kaygı tekinsiz hissetmek demektir. Güvensiz hissetmek demektir. İnsanın güven ile kurduğu ilişkinin doğduğu an itibariyle başladığını biliyoruz biz. Yani ebeveyninle kuruyorsun, o ana babanla, sonra bir sonraki halkayla, sonra ebeveyn seni dışarıda bir yere bırakıyor, adı yuva okul. Orada güvende miyim diye bakıyorsun. Yani başka bir şeyler seni korumaya başlıyor. Bu böyle giderek gidiyor. Sonra sokak, orada güvende miyim diye bakıyorsun. Ve tabii güvenin en üst e, mertebesi hani bir arada yaşayan ama birbirini tanımayan insanlar topluluğu ya.
Evet.
Yani memleket dediğimiz yer burası.
Hı hı.
Orada güvende hissetmek için işte orada devlet ve bir sonraki adımda siyasi erk, o güce sahip olan siyasi erk çok belirleyici.
Ya daha siyasi erkten bağımsız güçlü bir devlet organizması lazım. Bizim gibi toplumlarda bu yok. Bizim gibi toplumlarda e, herhangi bir yerin müdürü değiştiğinde altındaki elemanlar değişir. Hiç unutmuyorum, yıllar önce babam böyle bir şöyle bir anı anlattı bana. Lüksemburg'a çok yıllar önce bir lastik fabrikasını ziyarete gitmişti. Ve orada işte lastik fabrikasını gezdiriyorlar babama. İşte oranın fabrika müdürünün yirmi beş yıldır, teknik müdürünün bilmem otuz beş yıldır orada çalıştığını öğreniyor babam. Ya maşallah diyor, ne kadar uzun sürelerdir çalışıyorlar diyor. Sizde nasıl olur diyor Lüksemburglu beyefendi. Babam bizde çok sık değişir diyor. Yani iş değişikliği epey sıktır diyor. Adam diyor ki bizde bir işi o kadar çok bilen insan yok.
Bizde herkes her şeyi biliyor. <laughs> Evet. Ben şunu merak ediyorum. Hmm, burada toplumsal kaygı dediniz. Aslında toplumsal korkuyla, yani kaygı ile korkuyu biz ayırmıştık önceki konuşmalarımızda.
Tabii. Evet. Şu andaki kaygı değil.
Hı hı.
E, şu an hani buradan bizim memleket bu topraklardan bahsediyor isek ben duygunun kesinlikle korku olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
E, yani biz zaten kaygıya sahiden çok şerbetliyiz. Bir sonraki basamağa geçtiğinde orası biraz daha az tanıdığımız yer. Yani orası daha başka bir yer.
Hı hı.
E, yani derin bir güvenlik kaybı orası. E,
Gerçekleşen bir şey var çünkü korkuda.
evet, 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 evet. Yani kaygı bir ihtimaller denizidir ya.
Hı hı.
Aynı zamanda hani her an kötü bir şey olabilir. Bizde olur. Yani kaygı gerçeğe zaten döner. Fakat şu anda hissettiğimiz yani bayağı bu, bu, bunun çok sıcak olup elimi yakmasından çok sıcak korkuyor olmam.
Hı hı.
Yani ateş orada yanıyor ve ben ondan aslında korkuyorum.
Hı hı.
His, korku ve doğru. Korku harekete daha az geçiren bir his biliyorsun. Yani felç edebilir aynı zamanda.
Hı hı. Ya fizyolojik olarak don, donma.
Fizyolojik olarak dona kalabilirsin.
Hı hı. Ama burada biraz tam tersi, yani bir etki yaratmış gibi.
Hmm. Yani epey kaybetmiş olduğun adrenalinin de e yeter artık yani yok artık diye bir durum var ya.
Hı hı.
Yani yok artık.
Burada o zaman korkunun öfkeye dönmesi gibi bir değişim mi söz konusu sizce?
Yani dönmemesini diliyorum. Ee, korkunun muhakeme, e, zeka ve strateji barındırması, yani o korkunun adrenalin içeren enerjisinin bir enerjisi var. Ee, onun öfkeye değil, e, zekaya, o çok zeki pankartlara, kesinlikle sakin olmaya ve fakat olmaya, yani ve olmaya ve olmaya dönmesini umuyorum.
Hı hı.
Öfkeye dönen korku öfkeye de dönebilir. Sıklıkla işlevsel bir dönüş değildir bu. İyi değildir. Hissedebiliriz. Ee, yani hissettiğimiz anlar olur öfkeyi. Birbirimizi teskin edebiliriz. Ee, öfkesiz devam edebilmemiz gerekiyor. Öfke daha kısa mesafeli bir histir ve buradaki mesafe uzun gözüküyor.
Evet. Peki burada o zaman o öfkeyi, e, sakinleştirmek umudu yeşertecek şeylerden biri midir sizce? Yani çünkü öfkeyle umudu çok zıt şeyler gibi gözüküyor benim gözümde.
Ben öfkenin de umut içerdiğini düşünüyorum. Öfke yöntemlerden bir tanesi, hislerden bir tanesi.
Hı hı.
Yani aslında çok ortak bir biçimde bir umut. Bir umutla mı başladı bilmiyorum bu hareket. Ama bir umuda döndü. Yani bir umutla başladığını düşünmüyorum. Ee, bir öfkeyle, yani korkuyu yenecek kadar öfkeyle başladı.
Hı hı.
İlk başlangıcı bu, yani yok artıkla başladı.
Hı hı.
Ve fakat bir umuda döndü. Çünkü aslında yine toplumsal kaygının umuda dönüşünün en mühim göstergelerinden bir tanesi o, hani dedik ya kaygıyla beraber böyle küçülüyorsun. O grupların birbirleriyle temasının artmasıymış. Temasının.
Hı hı.
Ee, umut biliyorsun çok bulaşıcı bir histir.
Evet. Eee, aslında bir sürü insanın korktuğu da şu: O gördük, daha önce de oldu, ya tekrardan aynısı olursa? Kaygı tekrar mesela bir döngü olarak geri giriyor. O, o güvenin, umudun uzun süreceğine dair insanların endişesi var aslında. Burada
E, haklılar. Yani çok zordur e, yanına e, yüksek duygular eklenmeden, e, yüksek reaksiyonlar eklenmeden e, bir toplumsal görüşün devamlılığını sağlamak çok zordur.
çünkü uzun süredir olan bir adaletsizlik var, e, ve bunun yeşereceğine inanmak.
İyi bir his.
Hı hı.
E, bu e, şöyle bir yerdeydi sanıyorum. Yani yeşermeyeceğini de düşünmüyorduk. Düşünmüyorduk zaten. Yani ignore memleketin en önemli e, baş etme mekanizmalarından bir tanesi.
Hı hı.
Çünkü o kadar çok kötü uyarana maruz kaldığında e, toplumsal olarak hafızanı çok kısa mesafeli tutmaya başlıyorsun. Yani bugün itibarıyla iki yıl mı geçti deprem üstünden?
Günü kurtarmak gibi. Evet, evet. İki yıl geçti sanırım.
E, hala sayısını hatırlayamayacağım.
İki yıl oldu. Üç bile, üç olabilir. Özür dilerim.
Çok iddialı bir sayı e, konteynerlarda yaşıyor. Şimdi bunu e, götürüp Fransa'da yaşasan, e, adamların ilk yaşayacağı kaygı ve şaşkınlık olacağı için hadi diyeyim ki beşincisi, yani bizim deri kalınlaşmış ya.
Evet, evet.
E bu, bu çok feci. Yani biz bayağı hastalanmalıyız.
Ama adapte olduk yani.
Hmm, yani hayatta kalmanın bulunan yolu. O yol şart. Yani bayağı yaşayacağız, mecbur, şart. E, fakat orada e, bu adaptasyon çok tehlikeli bir biçimde e, kurbağa deneyindeki yavaş yavaş kaynatılan kurbağalar haline dönüşmeni sağlıyor. Yani bir sonraki ısıya da azıcık daha adapte oluyorsun, bir sonrakine de. İşte yani en yaygın toplumsal refleks artık hikaye senin boğazına gelene kadar.
Boğazına gelmiş gibi gözüküyor.
Evet.
E yani kişisel güvenliğini her an kaybedebilirsin. Anladığımız bu bizim. Yani sen ve ben bu konuşmada kaybedebiliriz misal.
Evet.
Şimdi tabii George Orwell'in bin dokuz yüz seksen dördü var ya, çok iyi bir kitaptır o. Çok iyi bir kitaptır.
Hı hı.
Ben onun okunmasını e, diliyorum ve umuyorum. Hissedilen, yaşanılan e, korku gerçek. Yani burada gerçek olmayan hiçbir durum yok. E, şu anda kaybedecek en az şeyi olanlar hareket halinde gençler. E, çoluğu çocuğu olan gençler sıkıntıdalar, ne yapsalar bilemiyorlar. Bir sonraki ve bir sonraki, e, yani yaşlılar ve gençler şu anda hareket kabiliyeti en yüksek olanlar gözüküyorlar. E,
Aslında gençlerin de şöyle, pardon lafınızı böldüm, çelişkili kaybedecek çok daha fazla şeyi olduğunu da düşünerek aslında bu hareketi.
bir yandan çünkü gelecekleri var.
Evet. Hı hı.
Yani, yani fakat
Ama artık yattı balık yan gider <laughs> moduyla böyle.
e artık o kadar da değil yani durumu oldu. Hepimiz için yok artık. Yani şimdi tabii e, güç zehirlenmesi, e, zorbalık, hmm, toplumdaki bölünme, bunların hepsini konuşmak lazım aynı zamanda.
Hı hı.
Ben e, Türkiye'nin e, Gezi sonrasında borderline bir toplum olduğunu düşünmekteyim.
E, açabilir misiniz birazcık onu?
Elbette hani borderline split, yarılma demek e, ve aslında birbirinin tam ters köşesi görüşlere ve duygulara sahip olmak demek ya.
Hı hı.
Türkiye sanki İstanbul'a benzetelim. Asya ve Avrupa olarak ayrıldı ve arada köprü yok. Arada hiçbir e, ulaşım aracı yok.
Ulaşım.
Denizin altından, denizin üstünden uçarak, vapurla, sandalla, yüzerek gidemiyorsun. Bir kere bu borderline toplum bu. Yani her iki güruh da kendi kaynaklarıyla bilgileniyor. Ee, ve gündelik hayatta da birbirlerinden ayrışmış durumdalar. Kaynakları atayım çöpe, önemli değil kaynaklar. Yani basın önemli, medya, işte yazılı, görsel, yani çok fazla ulaşma yanı var. On, sosyal mecralar. Burada zaten bunlar da ayrıldı. Yani onlar da bir grubu Asya'da, <laughs> bir grubu Avrupa'da.
Evet. Evet.
Şimdi bu, bu tabii tam bir borderline efekt. Yani bir ülke içinde bayağı birbirinden ayrı iki hayat yaşıyorsun gibi. Ee, mesela iki ayrı e, yakadaki kanalları seyrettiğinde iki ayrı ülke dinliyorsun.
Evet.
Bayağı iki ayrı ülke.
Evet.
Borderline ilişkiler vardır. İnsanların borderline olmadığı, ilişkinin borderline olduğu şemalar vardır. Onlarda hikaye böyledir Ceren. İki ayrı evlilik dinlerim ben.
Şimdi burada da iki tane ayrı toplum var. Bunlar birbirleriyle artık temas halinde değiller. İşin çok üzücü olan yanı o. Şimdi halk dediğimiz biz sokakta birbirimizi elleriz, konuşuruz, ilişki kurarız.
Hı hı.
Yani restoranda kurarız, komşu olarak kurarız, kurarız. Ve burada aslında birbirimizin siyasi görüşlerinden bağımsız bir biçimde kurarız. Bu çok kıymetlidir. Çünkü dostluk daima siyasetten büyüktür. Ee, yani adaletin de siyasetten büyük olduğu gibi. Şu anda siyaset hepsinden büyük olmaya oynamış durumda. Ve dolayısıyla insanların birbiriyle gündelik hayat temasını ortadan kaldırıp ötekini düşmanlaştırmış durumda. Bu çeşit çeşit dönemde dünyada çeşit çeşit şekillerde yaşandı biliyoruz. Yani şöyle geriye tarihe dönüp baktığımızda biliyoruz. Yani o ötekinin düşman olması.
Evet.
Ya o, o yani aynı apartmanda oturuyorduk ya. Ee, şimdi böyle bir yerde gözüküyoruz. Ee, şu anda benim anladığım e, diğer yakanın da bu olup bitenle derdi var bir kere. Eh, göreceli olarak olup bitenle bir derdi var. Çünkü yani iddialı bir düğmeye basıştır. Siyaseti adaletin üstüne koymak. Bunca koymak zaten yani zıp zıp zıplıyoruz.
Hı hı.
Ee, ve bunca koyabilmek iddialı bir harekettir. Dolayısıyla biz de şu anda bu iddiayı hep beraber yaşıyoruz. Öyle gözüküyor.
Belki işte e, o bir yaka olarak bu kadar sesle diğer yakanın bize bakmasını sağlamak.
Öyle bir ötekileştirilmiş durumdayız ki birbirimize karşı. Yani hani sizin gençliğinizi çok iyi bilmiyorum. Daha ayrışmanın olduğu yıllar sizin gençliğiniz ama ben kendi gençliğimi çok iyi biliyorum. Yani muhafazakar olan, geleneksel olan, olmayan insanların birbirleriyle kurduğu ahbaplığın tadını, lezzetini son derece iyi biliyorum ben.
Biz de çok imrenerek bakıyoruz ve dinliyoruz onları, evet.
Ee, yani bu, bu müthiş başarılı bir e, toplum mühendisliği. Çok üzücü düzeyde başarılı. O epey sağlandı. Şimdi böyle bir takım sızıntılar var. Yani insanlar bir deniz altından yüzerek yüzerek birbiriyle temas kuruyor. Gençler daha fazla kuruyor. Bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Hmm, belki çünkü eskiden e, siz ya bir yıkım yaşandı. E, o yüzden belki hayal kırıklığı daha fazla ama gençler onu bilmediği için ona ulaşmaya çalışmaya daha hevesli olabilir.
Biz yavaş yavaş ısıtıldık. Yani ebeveynlerinizden hesap sormalısınız, bizden hesap sormalısınız. O ignore, o, o hmm, kayıtsızlık, o aslında e, anksiyeteye şerbetli olma hali. E, yani elin hep artışı, bir adım daha, bir adım daha ve bir adım daha fazla ge- gelecek projeksiyonu yapmadan tırnak içi anda kalarak E, hatalar yaptığımızı düşünüyorum çok.
Umarım sokak o hatalarımızı düzeltmek için güzel bir alan sağlar bize temasla.
Yolunuz açık olsun.
Olsun. Teşekkür ederim.
Hepimizin yolu açık olsun.
Çok sağ olun.